Merhaba arkadaşlar. Bugün son randevumuza gidiyoruz. Şimdi eşim nöbetten geldi. Saat sabah 9.30. Yiğit Alp'i anneannesi dedesine bıraktık. Artık bugün son randevumuz. Bugün neler yapacağız? Sezaryana hazırlık. Cuma günü sezaryenimiz var nasipse. Şimdi zaten ben kanlarımı vermiştim. Bugün şeye gideceğiz. Anestezi doktoruna. Oradan sonra da bir kere daha NST'ye gideceğim. Kendi doktoruma gideceğim. Ona göstereceğiz. Sonra da artık Cuma günü sabah geleceğiz. Dünden beri bayağı sancılarım var. Dün gece pek uyuyamadım. O yüzden bayağı bir yorgunum. Bakalım hep beraber göreceğiz neler diyecek doktor. İnşallah bir sürpriz olmaz. <laughs> Şimdi NST'ye girdim. Bayağı bir sancım çıktı. Anestezi için form dolduruyoruz. Bakalım Cuma'ya diye planladık ama ne olacak? Şöyle bir form verdiler bize. Orada işte yaşım, kilom vesaire herhangi bir sorun olup olmadığını göstermek için bunları dolduracağız. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi doktordan çıktık, hastaneden eve geldik ve bu artık bir doğum vlogu oldu. Çünkü <laughs> size bahsetmiştim, dün geceden beri ağrılarım vardı. Zaten ben oğlumda da bu ağrı yaşadığım için az çok biliyordum. Doğum ağrılarım çıktı. Yaklaşık 7-8 dakikada bir geliyor. O yüzden doktor hemen bavulunu al, gel yatış yapacağız dedi. Heyecanlıyım. <laughs> Yani daha aslında 2 gün vardı. 2 gün çok uzun bir süre değil ama kendimi o güne hazırlamıştım. Oğlumda da acil bir sezaryen alınmıştım. Bunda da öyle oldu ama çok şükür kızım da ben de iyiyiz en azından. Bebek hareketli, bir sorunu yok. Suyu falan her şey güzel. Öyle çok heyecanlıyım. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Zaten sabah çıkmadan önce duş almıştım. Saçımı örmüştüm. O yüzden şimdi tekrar duş almayacağım. Bavulumuz zaten hazırdı. Birlikte hazırlamıştık. Bilmiyorum, şu an içim içime sığmıyor. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kızımızı zaten çok hasretle bekliyorduk. Bakalım inşallah <laughs> yakında kucağımızda olacak. 1-2 saat sonra artık <laughs> kucağımızda bir Öykü Eylül olacak nasipse. Yiğit Alp'i zaten sabah anneannesi dedesine bırakmıştık. <laughs> Şimdi onu görmeye gideceğim. Oradan da hastaneye geçeceğiz. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Çok tarifsiz bir duygu. Tekrar anne oluyorum. Heyecan var mı?
Evet, çok heyecanlıyım. Sen?
Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Yiğit Alp abi olacaksın az sonra. Ne hissediyorsun? Şimdi Yiğit Alp'in yanına gittik az önce. Yiğit Alp'le vedalaştık, öptük ettik. Gayet keyfi yerindeydi. Böyle olunca arkada birini bırakmak zor oluyormuş gerçekten. Birazcık tabii duygulandım ama yapacak bir şey yok. Şimdi kızımıza kavuşacağız. O da <laughs> abi olacak artık. <laughs> Küçük bir abi. <laughs> Ona da kıyafet hazırlamıştım. Onları da bıraktık. Bizim kıyafetlerimiz de şurada. Kızımla ikimizin de. Şimdi işte hastaneye gideceğiz. Daha doğrusu geldik, hatta otoparka giriyoruz. Sonra yatış yapılacak ilk önce. Daha sonra işte saat falan belirlenecek.
Bir şey soracağım.
Bakalım ne olacak. Şimdi yatış yaptırıyoruz. Yatış birimi varmış burada. İlk önce oraya uğradık. Yatış yaptıracağız. Daha sonra da bakalım servise çıkacağız muhtemelen. Gelişmelerden haberdar ederim sizi de. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yatışım yapıldı. Beni travaya aldılar şu an. Yani odaya değil de daha hazırlanma odası gibi bir şey. Oraya aldılar. Çünkü şu an odalarda fotoğraf çekimi varmış. O yüzden bir 15-20 dakikaya boşalacakmış odalar. Onlar hazırlandıktan sonra biz odamıza geçeceğiz. Burayı göstereyim size biraz. Şimdi odaya geçemeden NST geldi. Beni NST'ye bağladılar. Biraz çocuğun kalp atışlarını, sancıyı falan takip edecekler. Eşim de burada <laughs> yanımda. Damar yolum açıldı. Şöyle elimden. İyiyim. Biraz heyecanlıyım. Bakalım az sonra odaya geçeceğiz. İnşallah sezaryenden önce geçeriz. Eşyalarımı yerleştiririz. Böyle. Yine görüşürüz.
Evet aşkım, nasılsın?
Ağrılarım var ama iyiyim. Kızımıza kavuşacağız.
Evet, kızımıza kavuşacağız.
Mutluyum. <laughs> Evet.
Biraz ağrım var değil mi?
Bayağı ağrım var. Bayağı var.
<laughs>
<laughs> Ama geçecek, az kaldı.
Evet, çok az kaldı. Nerede, bir saatten biraz olabilir şu an.
Aynen. Belki de bir saat sonra kızımızı kucağımıza alacağız inşallah.
Evet, inşallah. İnşallah.
Allah isteyen herkese versin inşallah.
İnşallah.
Sen nasılsın?
Evet, çok heyecanlıyım ben de.
<laughs>
<laughs>
Bebek de çok heyecanlı.
O da çok hareketli değil mi?
Sürekli hareket ediyor. <laughs> Aynen.
Evet. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi saat sabah 6. <laughs> Biz dün Öykü'yle kavuştuk artık. Size video çekmiştim zaten. Doğum vlogu oldu bu vlog diye. En son nerede kalmıştık? Bizi travaya yatırmışlardı çünkü diğer odalar doluydu. Tam size bir oda turu yaptıracaktım ki beni acil hemen ameliyata aldılar. Çünkü aşırı sancım çıkmıştı. O yüzden daha fazla bekleyemediler. Sezaryen olacağı için daha fazla beklemenin çok sakıncalı olduğunu söylediler. Acilen hemen giyindim ve direkt ameliyata alındım. Daha sonrasında ameliyatta yaşadıklarımı daha sonra anlatırım ama genel olarak çok güzel geçti. Oğlumdaki sorunların hiçbirini yaşamadım diyebilirim. Buraya geldiğimde de ilk saatler çok iyiydim. Ağrım yoktu. Kızımı hemen emzirebildim. Sonra yemek yemeye başladım. Çorba verdiler. Bir işte unla su tarzı bir çorba. Daha sonrasında işte su, çorba vesaire böyle gittim. Sonra ağrılarım başladı. Ağrılar bayağı zorlayıcıydı. Ara sıra ağrı kesiciyle falan araya giriyorlar ama tabii bunların hiçbiri sezaryen ağrısını geçirmedi. Bir de benim diklerona alerjim olduğu için maalesef ki dikloron yapamıyorlar. Zaten kas ağrısına en iyi gelen şeylerden biri aslında dikloron. Ama iyiyim. Kızımla kavuştuk. Şimdi burada uyuyor. Emmesi çok güzel. Sürekli memede durmak istiyor. Mutluyum yani. Kavuştuk. Yine ben sizi haberdar ederim gelişmelerden. Şimdilik çok iyiyiz. Az sonra muhtemelen kahvaltı gelecek. Şimdi annemle babam burada. Dün ilk başta eşim buradaydı ama nöbetten çıkmıştı, 24 saat nöbetten. Gece o gitti. Yiğit Alp'in yanında o kaldı. Şimdi annemler geldi. İşte sabah yine, sabah derken artık sabah oldu da <laughs> gene 11, 10.30-11 gibi falan. Eşim gelir, annemler gider muhtemelen Yiğit Alp'in yanına artık. Yiğit Alp abi oldu. <laughs> Bakalım, çok merak ediyorum. Artık onu bugün görmeye gelir. Bakalım ne yapacak, ne hissedecek. Ben de çok merak ediyorum. Bir yandan aklım onda, bir yandan kızımda. Öyle mutluyum. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah. Bugün kızımın bu dünyada birinci günü. <laughs> Herkese tekrar merhaba. Şimdi öğlen oldu. Öğleden sonra geçti hatta saat 3. Biraz daha kendimi toparladım. Yemek yedim. Bol bol ayağa kalkıyorum. Öykü çok iyi. Emiyor. Uyuyor. <laughs> Gayet iyi. Bazen mızmızlık yapıyor. Biraz stresli başladı ama sonu güzel bir doğum oldu. Doğum vlogumu ayrıca çekeceğim. Yani doğumda neler yaşadım, neler yaptım. Şimdilik hepinize güle güle diyeyim. Allah isteyen herkese bu duyguyu nasip etsin inşallah. Görüşürüz.